Arkadaşlar merhaba, Evdeki Mektebe hoş geldiniz. Üçüncü sınıf arkadaşlarımızla fen bilgisi dersi yapacağız. Hazır mısınız? Hazır mısınız?
Hazırız.
Sen de merhaba yapsana.
Merhaba arkadaşlar, Evdeki Mektebe hoş geldiniz. Bilgi paylaştıkça çoğalır. Bugün sizler üçüncü sınıflarda kuvvet cisimler gibi bir şeyler öğreneceğiz.
Bir şeyler öğreneceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar önce fen bilgisi dersine geldik arkadaşlar. Bu yanımdaki arkadaş da bayağı bir sesli de gür geldi ama bilmiyorum. Niye daha uyanamadın mı sen? Arkadaşlar kuvvet. Kuvvete başlamadan önce önce bir kuvveti öğrenelim bakalım. Kuvvet nedir Zeynep? Duran bir cismi harekete geçiren, hareket halindeki bir cismi durduran. Örneğin Zeynep yazacak, ben bunu durduruyorum. Durduruyorum, kuvvet uyguluyorum, durduruyorum. Evet.
Mantık, sen durdur, ben mantık mantık yapıyorum.
Aynı zamanda dur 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 tamam. Aynı zamanda cismin doğrultusunu, yönünü, şeklini, hızını değiştirebilen her türlü etkiye kuvvet denir. Biz kuvvet başlamadan önce kuvveti bir sonraki ders yapacağız. Ama bu kuvvetin etkisiyle ne yapıyoruz? Varlıkları hareket ettiriyoruz. Ne yapıyormuşuz?
Var.
Varlıkları hareket ettiriyoruz. Ya öğretmen varlık nedir? Varlık dünyada bulunan her şeye varlık denir. Zeynep sen bir varlık mısın?
Evet.
Evet. Ben bir varlık mıyım?
Evet.
Bu kalem bir varlık mı? Hı?
Hayır.
Neden hayır? Bu da dünyada bulunmuyor mu? Bu da varlık.
Var.
He, o zaman varlıkları biz kaç kısma ayırıyoruz? İki kısma ayırıyoruz. Bir canlı varlıklar, bir de Zeynep gibi olan cansız varlıklar var. Canlı varlıklar, insanlar bir canlı varlıktır. Hayvanlar canlı varlıktır. Bitkiler canlı varlıktır. Cansız varlıklar nedir canım?
Taş.
Taş, silgi, kalem, masa, çanta, Zeynep, bu, şu derken her şey...
Zeynep deme ya.
Pardon, Zeynep, Zeynep canlı varlıktır. Pardon arkadaşlar. Varlık diyoruz. Tamam mı arkadaşlar? O zaman ne diyoruz? Varlıklar. Dünyada bulunan her şeye varlık denir. Canlı varlıklar ve cansız varlıklar vardır. Arkadaşlar bu varlıklar hareket eder. Yani bir yerden bir varlığın başka bir varlığa göre yer değiştirmesine ne denir? Yer değiştirmesine ne denir? Hareket denir. Biz şimdi bugün asıl öğreneceğimiz şey harekettir. Zeynep, canlı varlıklar hareket eder mi?
Evet, mesela ağaç köklerinden gidiyor. Bir taş var.
Ağaç hareket eder mi ya? Manyak mısın ya?
Hayır. Evet, hareket eder. Bak, arkadaşlar siz buna güvenmeyin.
Nasıl hareket ediyor? Hı.
Bana güvenin. Bana. Bu baba hiç anlamıyor.
Nasıl? Nasıl hareket eder? Söyle bakalım.
Birinci sınıflar.
Nasıl hareket eder?
Birinci.
Hadi nasıl hareket eder?
Köklerinden gidiyor. Eğer bir taş olursa onu sökmeye çalışıyor. Sökemiyorsa Yer yanından gidiyor öyle.
Hmm, o hareket etmek mi? Evet, doğru söylüyor. O zaman
Bazı birinci sınıflar, ikinci sınıflar hareket etmiyor bu ağaç diyorlar.
o zaman canlı varlıklar ne olurmuş? Hareket eder. Cansız varlıklar ise hareket eder mi? Kendiliğinden hareket etmez. Başka birisinin etkisiyle hareket eder, değil mi? O zaman canlı varlıklar kendiliğinden, cansız varlıklar başkasının etkisiyle.
Aha.
Hareket çeşitlerimiz var Zeynep. Birincisi nedir? Hızlanma hareketi. Vuf, neymiş?
Bu hızlanma hareketi.
Hızlanma. Diğeri yavaşlama.
Aynı kaplumbağa gibi.
Yavaşlama. Evet. Diğeri yön değiştirme. Hmm, hmm, nedir?
Aha.
Yön değiştirme.
Sen de yön değiştiriyorsun zaten bir yere gitmek istediğinde.
Diğeri dönme. Dön dön kelebek sıra sana gelecek. Diğeri dönme hareketi ve en sonuncusu da bazı öğrencilerimiz boş boş sınıfta sallanır ya. Sallanma hareketi. Bak sallanıyor. Sallan sallan sallan.
Ben böyle yapmaya çalışıyorum ama yapamıyorum.
Sallan sallan sallan. O dönme. Evet, sallanma hareketi olarak beş tanedir arkadaşlar. Şimdi gelelim bu hareketlerden konuşlanmaya. Bir Zeynep, nedir birinci hareketimiz? Hızlanma hareketi. Hızlanma ne yapacak? Bir yerden başka bir yere doğru gidiyorsun ya. Bu hareketi ne yapacaksın? Hızlanma. Bak canım. Şimdi örneğin bak. Şimdi sence bu hızlanma hareketi yapıyor mu? Ha? Sence bu hızlanma hareketi yapıyor mu? Evet, duruyordu. Bak hareket etti. Hızlandı. He. O zaman Zeynep, koşucular hızlanma hareketi yapar mı?
Evet.
Evet. Daha sonra uçak kalkarken hızlanma hareketi yapar mı?
İlk önce yavaşça gidiyor, sonra da
Hayır. Hiç, zaten durmuştu.
yapma.
Durduktan sonra hareket ediyor. Bu da hızlanma hareketi yapar. Neden yapmasın? Çünkü havalanması için hızlanması gerekir. O zaman araba hızlanma hareketi yapar mı? Araba duruyordu. Gitmesi için hızlanma hareketi yapar. O zaman bu da nedir? Hızlanma hareketidir. Tamam mı canım? Zeynep sana bir soru. Hazır mısın? Bu soru size de arkadaşlar. Hemen Zeynep cevap verme. Yukarıya attığım taş hızlanma hareketi mi yapar, yavaşlama mı? Durun biraz düşünsünler. Yukarıya attığım, aşağı attığım değil. Yukarıya attığım taş hızlanma mı hareketi yapar, yavaşlama mı? Örneğin buradan bir çocuğumuz var. Tamam mı? Elinden bu taşı yukarı doğru attı. Hızlanma mı, yavaşlama mı? Zeynep söyle bakayım.
Yavaşlama bence.
Neden?
Neden üçlü gözlüğü yaptın ki?
Üçlü göz yapmam. Göz yaptım, bir de burun işte. He, tamam. Neden yavaşlama?
Taş mesela mesela taşı atıyorsun.
Evet. Yukarı doğru gidiyor, gidiyor, gidiyor. Enerjisi bitiyor, duruyor. Durduğunu görmüyoruz. Geri aşağı düşüyor. O zaman yukarıya doğru giden yavaşlama hareketi. Tamam mı arkadaşlar? O zaman soruyu sorayım. Buradan bir tane, buradan bir elma düştü. Tamam mı Zeynep? Sen buradan bir elma düştü diyelim. Tamam mı?
Bu elma aşağı doğru hızlanma mı hareketi yapar, yavaşlama mı?
Hızlanma.
Çünkü aşağı doğru yer çekimi kuvveti var, aşağı doğru düm gider kafamıza.
Eğer uzayda olduysanız o da yavaşlar.
Uzayda olursa? Hayır, havada kalır değil mi? Evet. Geldik yavaşlama hareketi. Yavaşlama hareketi ise giden bir şey yavaş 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 eski gücünden, eski enerjisinden, eski kuvvetinden azalarak azalması. Yani bak şöyle gidiyordum, yavaşlamaya başladım. Bu yavaşlama hareketi. Örneğin bu otobüs ne yapıyor?
Yavaşlıyor.
Nereye geliyor?
Yolcu dura, yolcu durağısına.
Durağa geliyor değil mi? Evet, yolcu durağına geliyor. O zaman ne yapıyor? Yavaşlama hareketi yapacak. En sonunda duracak zaten. Yavaşlama.
Ama
Merdivenler çıkarken sence yavaşlama mı? Hızlanma mı?
yavaşlama, ben merdivende uzun sürede çıkarsam
Yoruluyun değil mi? Evet. Daha da enerjim bitiyor arkadaşlar. Yavaşlama. Ama aşağı doğru inerken hızlanma.
hızlı.
Evet. Devam ediyoruz. Topu yukarı attık. Nasıl bir hareket? Bak. Topu yukarı attık. Nasıl bir hareket?
Yavaşlama.
Yavaşlama. Az önceki taşı attığımız gibi. Bu bu, bu Ata, Atatürk herhalde değil mi? Mi? Yok. Herhangi bir adam diyelim.
İnsan adam.
Evet, ne yapıyor? İnsan diyelim. Ne yapıyor? Yukarı doğru çıkıyor. O zaman nasıl bir hareket? Yavaşlama. Yorulacak değil mi?
Aha, bak bu insan da çiziyor.
Hı hı.
Bunu yoruyor.
Evet. Bu teyzemiz sırtında da yük var. Tam gözükmüyor olabilir arkadaşlar. Sizce hangi hareket arkadaşlar?
Yavaşlama.
Yokuşa doğru çıkıyor, yavaşlama. Aa, araba viraja geliyor. Nereye geliyormuş? Viraja.
Yaşa.
Viraja geldiği zaman sen buradan gaza mı basarsın, frene mi basarsın? Frene ba- gaza basarsan aşağı doğru uçu, uçurumluğa gidersin.
Gaza.
Antalya'ya doğru gidiyorduk ya, böyle döne döne gidiyorduk ya, hatırlıyor musun?
Aha.
İşte o zaman ben o tam o virajlara geldiğim zaman, evet, tam o virajlara geldiğim zaman ne yapıyordum?
Şöyle dönüyoruz, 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 dönüyoruz.
Yavaşlıyordum. Hızlı gidersem düşerim aşağı. O zaman dönerken ne yapıyorum? Yavaşlama hareketi yapıyorum. Bu da tamam arkadaşlar. Hızlanma dedik, yavaşlama dedik. Diğer hareketimiz yön değiştirme. Neymiş Zeynep?
Yön değiştirme baba.
Yön değiştirme nasıl olacak?
Bir şey söyleyeceğim.
Evet çocuğum, canlı dersi çabuk söyle. Heh.
Baba bu domuzu neden yaptın?
Aa, onu görmedim, görmedim. Özür dilerim.
O zaman onu tavşancık yapalım bunu.
Evet, tavşan yap arkadaşlar. Ee, Zeynep dedi ki burada e, domuz resmi varmış arkadaşlar. Biz onu daha çok çok kullanmıyoruz arkadaşlar. Tamam mı? Yön değiştirme. Rakete çarpan tenis topunun yaptığı hareket yön değiştirmedir. Bak bu tavşan bunu attı. Bu rakete çarptığı zaman ne oluyor? Yön değiştiriyor. Buraya doğru gidiyordu. Sonra geri buraya doğru gidecek. Buradan geri buraya doğru gidecek. Buradan geri buraya doğru gidecek. Yönü değiştirecek. Bir ileri bir geri. O zaman diğer hareketimiz nedir Zeynep? Yön değiştirme. Örneğin futbolcular topu vurduğu zaman ne olur?
Oradan futbolcu buradan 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 buradan. Buradan topa bir vurdu. Buraya gitti. Ne oldu canım? Buraya. Ne oldu? Yön değiştirme. Buradan bir vurdu. Buraya geldi. Ne yaptık canım?
Arkadaş, arkada, arka,
Yön değiştirme. Sonra buradan buraya. Bu nedir Zeynep'im? Yön değiştirme. Evet.
arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Bazı fi, bazı birinci sınıflar oyunu var ya. Şöyle bir oyun varsa sizde, siz de bize söyleyin, atın. Şöyle gidiyorlar, bunu tutmaya çalışıyorsunuz.
Evet, he, bilgi, te, e, telefonda oyunlardan bahsediyor.
Yön değiştir.
Evet, yön değiştirme. Yine bir tane yön değiştirme. Bak bu araba ne yapıyor önce buraya gelince? Önce yavaşlıyor, yavaşla. Sonra ne yapıyor? Buradan böyle gitmiyor, böyle gelecek. O zaman ne olur Zeynep? Yön değiştirme. Neymiş? Yön değiştirme.
Evet.
Bu hareket nedir? Bu işaret nedir? Geriye dön. Değil mi?
Aha.
Yön değiştirme.
Bir insan geriye dönüyor burada.
Evet. Buraya bak Zeynep. Biri sağ, bir sol. Sağa gidersem yön değiştiririm. Sola gidersem yön değiştiririm. Ama düz gidersem yön değiştirir miyim? Hayır, değiştirmem. Diğer bir maddemiz neydi arkadaşlar? Yön değiştirme. Yön değiştirmekten sonra geriye ne kaldı Zeynep? Acaba bu ne hareketi? Ne hareketi bu? Hı?
Dönme hareket.
Dönme, dönme hareketi. Arkadaşlar baktığınız zaman dönme e, kendi etrafında ne yapıyorsun? Kendi etrafında dönüyorsun. Örneğin bu arkadaş dönecek, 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 dönecek. Tekrar buraya gelecek. Bu arkadaş dönecek. Dönme hareketi. Topaça baktığım zaman ooo, vız, dönme hareketi. Helikopterin pervanesi. Ne hareketi Zeynep?
Dönme.
Dönme. Dünya kendi etrafında ne yapıyor Zeynep'im? Dönme hareketi yapıyor.
Dönüyor.
Aa, acaba bu burada nasıl bir dönme hareketi var Zeynep? Ben çözemedim.
Hmm.
Hmm.
Bisikletleri dönüyor.
Bisikletin neyi dönüyor? Tekerlekler mi? Ha, tekerlekler o zaman dönme hareketi yapıyormuş.
Evet.
Hmm.
Aa bak.
Mevlana.
Mevlana ne demek?
Mevlana Konya'da, tamam mı canım? Konya'da böyle bunlar kendi etrafında dönerek ibadet yapıyorlar. Mevlana.
Ben Mevlana şöyle yapılır, ben öyle düşünmüştüm. Bir elinde taş olduğunu düşündüm, diğer elinde de bir kova olduğunu düşünmüştüm.
Hı hı. Ne alaka? Hı?
Eskiden öyle ama hala düşünüyorum.
Evet, yok. Mevlana bunlar bu şekilde dönerek Allah'a ibadet yapıyorlar yani.
Ha.
Tamam canım. Hoppa, dönmeden sonra son hareketimiz, son hareketimiz nedir?
Sallanma.
Sallanma hareketi. Çocuklar, son hareketimiz sallanma hareketi. Bakın videomuzu beğendiyseniz sohbet tadında biz ders anlatıyoruz. Böyle konuşarak, muhabbet ederek, Zeynep'le konuşarak, bazen birbirimize kızarak bu şekilde ders anlatıyoruz. Ayrıca üçüncü sınıflar sizlere takip edin kanalı, artık her gün bir saat kesin canlı ders yapmayı düşünüyoruz. Haberiniz olsun matematikten. Sallanma hareketi. Bu ninemiz ne yapmış? Sandalyesine oturmuş, hayatından memnun, sallana sallana gidiyor.
Eğer nineniz varsa, böyle sallanma varsa Nine sen dönmüyorsun. Nine sallanıyorsun, karıştırıyorsun.
Dönmüyorsun nine, sallanıyorsun. Evet, bu sallanıyor mu? Evet.
Evet.
Evet, burada da sallanma hareketi var. Şu şekil bir o ileriye bir geriye gitmesini sağlanıyor.
Aha.
Ha, bebekler, bizim de beşiğimiz vardı. Ne yapıyorduk Zeynep, siz ağladığınız zaman, sen hatırlamasın tabii. Salla salla da dur salla. Bütün gece seni sallamakla uğraşıyorduk. Ya yeter artık Zeynep. Ya bana yaptığın şeylerden var ya. Sallanma, salla salla salla, yoruldum ya. Geldim. Yok arkadaşlar, Zeynep çok sallamıyorduk ama Ayşe Nihal'i çok sallıyorduk.
Of ya.
Geldik bir sonraki arkadaşlar. Kim burada da ne yapıyoruz arkadaşlar? Saatimiz burası dönüyor, burası dönüyor. Bunlar ise sallanıyor. Bir oraya bir buraya sallanıyor. Kısaca dersimizi tekrar edersek hareket çeşitlerini öğrendik. Bir sonraki derste kuvveti öğreneceğiz arkadaşlar. Hareket çeşitleri hızlanma hareketi, yavaşlama hareketi, yön değiştirme hareketi, dönme hareketi ve sallanma hareketi olarak beş gruba ayrılır. Bütün canlı varlıklar hareket eder kendiliğinden, cansız varlıklar kendiliğinden hareket edemez, başkasının etkisiyle hareket eder. Arkadaşlar dersimiz bu kadar. Kendinize çok iyi bakın.